Dönüşüm geometrinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Ötelemeyi bitirdik, hallettik. Sıra yansımada. Şimdi yansıma ile ilgili bilmen gereken şey şu. Bir şeyi yansıtabilmen için bir referansının olması gerekiyor. Örneğin bir cismin bir doğruya göre yansıması olabilir. Ya da bir cismin başka bir şeye göre yansıması olabilir. Ayna görüntüsü gibi düşünebilirsiniz değil mi? Aynaya baktığınızda ne yapıyorsunuz? Kendinizi biraz ters görüyorsunuz değil mi? Orada yansıtmış oluyorsunuz çünkü. Öteleme gibi değil yansıma. Ötelemede azıcık yana kaydıyorduk değil mi? Hani olduğu yerden birazcık konum değiştiriyorduk fıtı fıtı. Ama yansımada sen buradaysan buna göre yansıtıyorsun değil mi? O şekilde e, ayna görüntüsü alıyorsun gibi düşünebilirsin. Ee, şeyde fende de vardı hatta fen bilimlerinde. <clears throat> Bu düz ayna, çukur ayna, tümsek ayna falan meseleleri var ya. Bunu düz ayna gibi düşünebilirsiniz. Ee, düz ayna görüntüsü diyebilirim. Güzel bir referansa göre yansıması, simetrisi, simetri ve yansıma aynı anlamda bu arada. İkisini de birbirinin yerine kullanabiliriz. Güzel. Ee, mesela bir tane hemen şeklimi çizmişim. Ay, koordinat çizesim geliyor hep. Bir tane dik üçgen çizmişim. Dik üçgenin bu doğruya göre simetrisini istemişim. Şimdi bebişler, eğer sana, senden böyle bir şey istiyorsa bu doğruya göre bunun görüntüsü nasıl olacak? Şimdi mesafenin aynı olması lazım. Çünkü biliyorsunuz aynada hani sen ne kadar yakınlaşırsan o da yakınlaşıyor. Ne kadar uzaklaşırsan o da uzaklaşıyor ya. Öyle düşünebilirsin. Peki benim bu doğruya olan mesafem ne kadar? Atıyorum üç birim. O zaman üç birim uzaklıkta görüntü oluşacak. Düz çizgimi buraya çizdim. Peki burası kaç birim? dört birim. O zaman bu tarafa doğru dört birim. Neden hocam? Bu noktanın buraya uzaklığı kaç birim mesela? yedi birim mi oldu? O zaman bu noktanın buraya uzaklığı da yedi birim olacak. Değil mi? Onu sağlaması açısından da gördüğün gibi şeklin yönü değişiyor. Büyüklük değişti mi? Hayır. Büyüklük değişmedi. Şekil yön değiştirdi. Tamam mı? Buraya dikkat. Şeklim yön değiştirdi. Boyut, biçim, şekil değişmedi. Sadece konum ve yön değiştirdim diyorum. Tamam mıdır? Güzel. Şimdi burada eksenlere göre yansıması, koordinat düzlemindeki yansımalarına bakacağım. X eksenine göre. X eksenine göre yansıması ne demek? Bu ne demek biliyor musunuz? Benim referans alacağım doğru x ekseni demek. Dolayısıyla bu arada şeyle ilgili bir problem yok değil mi ses? Heh. X eksenine göre yansıması dediğinde x eksenini baz al demek.
Şimdi ben şu noktadayım. Bu noktanın kaç olduğunu söylüyorum. Ee, beşe üç. Değil mi? X eksenine göre simetri alıyorum. Burada diyorum ki burası üç birim. O zaman burası da üç birim olacak değil mi? X eksenine göre çünkü. Güzel. Peki bu mesafe üç birimdi. O halde bu nokta ne oldu? beşe eksi üç noktası oldu. Başlangıçtaki noktam neydi? beşe üçtü. Gördüğün gibi x eksenine göre yansıma aldığın zaman y'nin işareti değişti. Değil mi? Her zaman bu böyle gelecek. O zaman dipnot. X eksenine göre yansıma alındığında diyorum ki A x'e y noktası olsun. Yansıma alındığında x'lere karışmıyorsun. Y'nin işaretini değiştiriyorsun. Sana dedi ki x eksenine göre beşe yedi noktasının simetriği. beşe yedi ise ne diyeceksin? O zaman y değişecek diyeceksin. Dolayısıyla beşe eksi yedi olacak. Bak kafadan yapıyorum, hiç yazmıyorum bile. Buraya o yüzden dikkat et diyorum. Peki y için durum nasıl olacak? Bak şekli gördüğünde bence daha iyi anlıyorsun. Ben öyle düşünüyorum. Ee, şu noktam olsun yine. Ee, burası da yine üçe beş olsun. Tamam mı? üçe beş noktası. Ters yazdım olsundu. Benim aynam artık y ekseninde mi? Şöyle y'ye göre simetri diye belirteyim bu arada. Y eksenine göre yansıma ya da simetri. Hı. Buranın mesafesi kaç birim? üç birim. Buranın mesafesi kaç birim? beş birim. Dolayısıyla bu buraya üç birimlik mi gelecek? Çünkü neden? Y eksenine göre. Güzel. O halde buradan üç birimlik geleceksem e, eksi üçe mi devretmiş oluyorum? O zaman eksi üçe beş mi olacak? A üssü dedim. Peki A noktası neydi? üçe beşti. Bak y eksenine görünce, göre yansıma deyince de ne değişti? X değişti. O halde yine genelliyorum ve diyorum ki y eksenine göre yansıma alıyor isem, y eksenine göre yansıma alıyor isem orada da diyorum ki A x'e y noktasıysa A üssü noktası eksi x'e y olur diyorum. Y ekseni diyorsa x değişecek, x ekseni diyorsa y değişecek. Ama şekli kafanda oturtursan çok daha güzel olur diyorum. Tamam. Bir tane şeklim, bir tane sorum var. Şuraya bir tane baklava yazmışız. E, baklava çizmişiz. Antep baklavası. Antep'in hamamları sallanır külhanları. Antep'ten bizi izleyen var mı bu arada, dinleyen, takip eden? Antepliler. Antepli güzel yarim. Şimdi buraya diyorum ki <laughs> benim durup durup şarkı söylemem peki. Şaka mıdır? Şimdi A ve B şıkkı olarak iki tane yazdım. X eksenine göre ve Y eksenine göre ayrı ayrı simetrilerini al yaz demişim. Hadi gel koordinat yazalım biz seninle. Burası yedi olsun, eksi yedi. Burası da iki olsun. Ondan sonra burası eksi beş olsun. Şurası eksi dokuz olsun. Şurası da kaç olsun? üç olsun. Şurası da beş olsun. Tamam.
Şimdi bebişler, senin ref- referans, bebişim, senin referans alman gereken bir tane nokta, on üzerinden devam edeceğiz. Bak şimdi. X eksenine göre önce şunu referans aldım. Buraya kadar kaç birim? yedi birim. O zaman buraya kadar da şey, Y eksenine göre, pardon. Önce X dedim sonra Y'yi işaretledim. Ee, burası Y eksenine göre. B şıkkını önce yapıyorum şu anda. Y eksenine göre kaç birim? yedi birim. Dolayısıyla burası da mı yedi birim olacak? Aynen öyle. Orası da yedi birim olacak. O zaman diyorum ki bu nokta yedi noktası olacaktır. Değil mi? yediye iki noktası. Tamam, güzel. Peki aynı mevzu burası da mı için geçerli? Evet. O zaman diğerlerini de şöyle yansıtmış oluyorum. D'nin buraya uzaklığı buydu. Bunun burası. Bak buraya dikkat et. Hangi nokta nereye geldiyse aynen taşıdım. Y eksenine göre olan şeklim bu muymuş? Burası B. Ee, peki bir tane de farklı bir renk alayım. Hangi renk alacağımı karar veremedim. Siyah alayım. X eksenine göre yansıma. X siyah da çok şey oldu. Mor aldım. Hı. Ee, X eksenine göre yansımada da diyorum ki bunun buraya mesafesi kaç birim? iki birim. Dolayısıyla bunun da buraya uzaklığı iki birim olacak. iki birim olursa ne oldu? Y ekseninin altına düştü. O zaman eksi iki noktasına geldim. O da güzel. Ondan sonra A noktasını da yine buraya taşıdım. Burası beşti. O zaman burası eksi beş mi olacak? Değil mi? Aynen öyle. O halde şöyle yine birleştirmiş oldum. D noktası buraya, B noktası buraya, C buraya, A da buraya yansımış oldu diyorum. Umarım bununla ilgili bir problem yaşamıyorsundur. Dediğim gibi ayna neredeyse o aynaya olan mesafe eşit olmuş olacak. Ee, pik noktamız, e, önemli bilgimiz zaten bu. Tamam mı? Peki orijine göre simetri derse üçüncü başlığım. Orijine göre, orijin neresiydi? Orijin. Sıfıra sıfır noktası. Harikasın. Aferin sana. Şimdi o zaman bu noktaya göre simetri alıyor olman demek senin referans alacağın aynayı koyduğun yer orası demek değil mi? Aynen öyle. Peki bu noktanın orijine göre uzaklığı burası mı? Dolayısıyla bir bu kadar daha gidiyorsun ve bu noktanın neyini buluyorsun? Simetriğini bulmuş oluyorsun diyorum. Bak bu e, ikinci bölgede işaretler neydi? Koordinatta anlattım. Hadi bakalım. X'i eksi y'si artı. Peki burada ne? X'i artı y'si eksi. Dolayısıyla ne oldu? İşaret değiştirdi. Yani A, bunu yazdım değil mi? Heh. A x'e y noktasının orijine göre simetriği A üssü eksi x'e eksi y olur diyorum. Umarım bununla ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsundur, tamam mı? E, çünkü bölge değiştiriyorum. Şöyle düşün. Şurada olsun mesela. Sileyim şurayı bir. Hı. Şöyle olsun. Orijine göre simetri alıyorum. Üçüncü bölgeye mi gelecek? Evet. Bu mesafe ne kadar? O kadar. Şöyle baktım. O zaman bu da yine aynı şekilde bu mesafeyi taşıyacak.
Değil mi? Oraya göre simetrik alacağız. Simetri alacağız. Bu noktanın orijine göre burası. O zaman yine aynı şekilde şöyle. Dolayısıyla şöyle üçgenimi de görmüş olacağım diyorum. Zaten sana dediğim gibi koordinat verecek. Sen hangi eksene göre olduğuna bakarak süreci devam ettireceksin. Hadi gel toparlayalım. Eğer yansıma diyorsa sana diyeceksin ki o zaman referans aldığın noktaya eşit uzaklıktasın diyeceksin. X eksenine göre diyorsa Y'nin işaretini değiştireceksin. Y eksenine göre diyorsa X'in işaretini değiştireceksin. Orijin diyorsa da ikisinin de işaretini değiştireceksin diyorum. Şekil istiyorsa da şekil üzerinde bir noktayı referans alıp diğerlerini de ona göre yerleştireceksin diyorum. Simetri konusu da bu kadar. Şimdi minik çok kısa olacak orası da yine. Ötelemeli yansımadan baş, bahsedip bu bahsi kapatacağım. Dönüşüm geometrinin üstüne de bir sünger çekmiş olacağız. Kendinize çok dikkat edin. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Son kısımla devam edeceğiz. Hadi bakalım.